Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle voleyde efsane denemeleri yapacağız. Daha önce de yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Fazla uzatmadan denemelere geçelim. İlk önce şunu bir yapmak istedim. Şunu da yapacağım da bunu videoda göstermeyeceğim. Gereksiz boş yere. Kim çıktığını göstereyim. Sonra direkt efsanelere denemelerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu ekipteki süperleri voleybol yaptım. Bir bu çıktı işte, başka bir şey çıkmadı. Şimdi efsane deniyoruz. Çıkacağımdan hiç ümitli değilim de. Çünkü güzel oyuncu koymadık. Evet. Bir sonrakine geçelim. Evet, tekrar geldim. Şimdi başka bir hesaptayız. Burada iki tane süper var. İki kez deneyebiliriz. Hemen ilkiyle başlayalım. Bir daha attık. Belki efsane çıkar diye çıkmadı. Şimdi direkt ikincisini deneyelim. Tamam, direkt bunu da deneyelim. Bundan da çıkmayacak çok büyük ihtimal. Aynen. Bakayım başka hesap varsa ona geçiş yapalım.
Bok da çıkabilir yani güvenmiyorum.